Gidiyoruz. Sleutel niet gevonden. Niye? Anahtar burada ya. Burada anahtar nerede? Ha. Hop. Heh, tamam. Okay. Anahtar çok uzak olduğunda çalışmıyor araba. Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Mete ile birlikte konsultasyon büroya gidiyorum. Çocuk bürosu deniliyor. Tam çevirdiğinde biraz tuhaf geliyor çocuk bürosu ne yani diye. Ama orada işte bütün bebekleri 4 yaşına kadar orada kontrol ediyorlar. Doktorlar çalışıyor orada. Boyuna, kilosuna, gelişimini, her şeyini kontrol ediyorlar. Kitabı var. Yani hastaneye falan gitmiyorsunuz. Özel işte konsultasyon büroya gidiyorsunuz. Aşılarını vesaire orada vuruluyor. Şimdi işte bugün de 8 aylık kontrolü var. Saat 10.40'da. Saat 10.37 şu an. <laughs> Normalde 10 dakika daha önceden işte orada olmanızı istiyorlar. Çünkü işte bebeği soyuyorsunuz, tartılıyor. Hem tartılıyor hem boyuna da bakıyorlar. Ya benim kendi suçum. Aşağıları bir süpürmek istedim. Ter de bastı şimdi. Hızlı hızlı bir de süpürdüm her tarafı. Gidiyoruz ama şimdi. Bir şey olmaz. Ay, geldim. Ben eve geldim. Mete'yi direkt yatırdım. Uyuyor. Ben sizlere Mete'nin gelişimini birazcık anlatayım. Bu işte kitabı. Konsultasyon bürodan böyle bir kitap geliyor işte bebeğiniz doğduğunda. 0-4 yaş. Mete 7 Aralık 2020. Burada işte aşı kağıtları var. Ondan sonra her ay için arkada işte şeylerini yazıyorlar. İşte kilosunu, 4 hafta, 8 hafta, 3 aylık, 5 aylık. Şimdi geldik 8 aylığa. Kilosu 800-500 gram, yani tam 8,5 kilo. Boyu da 70 santim. Kafasının ölçümü 44.7. Şey sordum ben. Mete'nin bir gözü sanki hani arada sırada böyle kayıyormuş gibi gözüküyor ya. Onu sordum. Baktı, güzelce baktı, kontrol etti, işte böyle takip ettirdi falan. Öyle bir şey yok dedi, gözü kaymıyor dedi, gayet normal dedi. Şurası bebeklerde bu sık sık görünen bir şeymiş. Bebekler hani burası neusbrug biraz geniş olduğu için sanki bazen böyle baktığında gözü birazcık hafif kayıyormuş gibi gözükebilir dedi. Ama kaymıyor dedi. Yani öyle gözüküyor sadece, hani burası biraz geniş olduğu için. Ama öyle bir sorunu yok dedi. Ben yine de sormak istedim doktor. Çünkü ara sıra da resimlerde de öyle sanki şey gibi çıkıyor. Bir gözü sanki böyle içeri doğru kayıyormuş gibi çıkıyor ama Çok şükür öyle bir problem yok. İlhan da Melis ve Mert'le birlikte Milieustraat'a gitti. Çöp atmaya gitti. Yani bazı çöpler öyle buradaki ev konteynerlere atılmıyor. Özel işte çöpe gidilmesi lazım. Orada işte attığınız çöpe göre para ödüyorsunuz. Oraya gitti. O da gelir, ondan sonra da Türk marketine gidecek. Ya ben gideceğim ya İlhan gidecek. Bakarız işte. Evet, birisi uyandı ve yaramazlık yapmaya geldi. Her şeyi parmaklarını, bunun aralarını parmaklarını sokuşturur. Şunun aralarını parmaklarını sokuşturur. Elin sıkışacak, elin sıkışacak aşkım. Ya. Heh, şimdi de kamera. <laughs> Dışarıda çocuklar oynuyor. Sen bahçede oturacak mısın? Yalnız olmayı sevmiyor bu arada. Etrafında hep insanlar olacak. Yalnız olduğunda mutsuz oluyor. Etrafında ya ablası ya abisi ya ben. Ne o sesler? Bahçede oynuyorlar. Komşu kızları ya. Büyüdüğünde oynarsın sen de. He? Hop, zıp zıpına koyayım mı? İlhan geldi. Melis'le birlikte markete gitti. Türk marketine. Etleri falan almaya. Mert içeride. O gitmek istemedi. Ona şimdi öğlen yemeği hazırlayacağım. Buna da öğlen yemeği hazırlayacağım. Evet, dünya çok daha heyecanlı anne. Senin kucağında ne yapayım ben senin kucağında? Ben bir şeyler karıştırmak istiyorum. Böyle burada karıştıramıyorum ben ya. Isırırım seni. Ağzını burnunu. Isırırım. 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 Oyuncaklarını böyle bir kabın içine koydum. Böyle kabın içinde böyle karıştırmayı, oynamayı çok seviyor. Heh. Birazcık da böyle oyalanır. Mete de kızartılmış ekmek üzerine birazcık tuzsuz tereyağı sürdüm. Onu yiyor. Diğer yandan da şimdi meyvesini yapacağım. Ekmeği çok seviyor. Evet. En sevdiği şey diyebilirim yani. Mesela ben ekmek yiyorum ya da başka birisi İlhan falan ekmek yiyor. Gördüğünde vermezsen eğer yani kendini yırtıyor yani. Yırtar. Seni de yırtar, kendini de yırtar. Bana da ver diye. Mete'yi benim yanımda mutfakta tutuyorum çünkü bir yandan da elma yapıyorum ve Mete'yi böyle yemek yerken asla yalnız bırakamam tabii ki. Çok tehlikeli. O yüzden benimle normalde hepimiz böyle masada yiyoruz ama şimdi birazcık vakit.
Melis de eve geldi. Melis'e de yumurta yapıyorum. Yumurta istedi benden. Bu da elmalar pişiyor. İyi ki almışım bunu. Mete'nin çoğu yemeğini bu buhar pişiricinin içinde yapıyorum. Çok da memnunum. Mete'nin henüz dişleri olmadığı için sadece iki parmak arasında ezilebilen yemekleri verebiliyorum. İki tane alt diş çıkmış ama <laughs> daha pek kullanamaz onları. O yüzden öyle sert yemekleri böyle yumuşak yapıyorum. Bunun içine azıcık tarçın, fazla değil azıcık. Öyle ta şey gibi püre yapmıyorum çünkü o kadarcık da gerek yok yani. Gördüğünüz gibi gayet güzel yemek de yiyor. Ama böyle sert şeyleri henüz yiyemiyor. Şöyle bir dolu kase yer yani. Onu biraz sonra vereceğim. Bu da yarın için dolapta. Bunu yarın yer.
Zo.
Gözümü çekme Arnold.
Zo, hij kijkt in de andere richting.
<laughs>
Nee.
Yüzüne tükürük yapmış. Mete'ye yatırdım, uyuyor. Babyfonu açıyorum. Aşağı indim, kimse evde yok. Melis Mert yok. İlhan da gitmiş. Telefonum nerede? Ben çocuklarla Yasemin'den masa almaya gidiyorum. Yemek masası. Çünkü bizim bahçede yemek masamız yok. Okay. Mete uyuyor. Evde de kimse yok. Ben aşağıya oturacağım. Ay.
5 dakika. Keyif yapayım şöyle. Nerede? Çok güzel fotoğraflar çektim. O benimki değil. O yeni doğan bebek ağlaması. O da komşuların yeni bebeği oldu. Aslında çok da yeni değil. 2,5 ay olmuştur ama onların da bebişi oldu. Onlarınki kız bebiş. Çok güzel fotoğraflar <laughs> çektim Mete'nin. Hoşuna bakar mısınız? Bunları Instagram'da paylaşacağım şimdi.
Debe ser que tú tienes algo que
Yine fazla olacak ama neyse.
Pero eso es que quiero más.
Geçen de cacık yapmıştım. Mangal yaktık yine. Benimle dalga geçiyorlardı. Bütün mahalle için mi yaptın diye.
Ay de ti, qué bonito verte sonreír. Yo soy tu VIP. Papi, yo te parte, que tú me haces feliz. Me encanta presumirte, tu amor me compromete. Soy tuya pa' que respeten. Yeah, vale más que mis billetes. Y que me lo interprete. Yeah. VIP pa' ti, baby, ¿quién lo diría? Todo lo que yo hago por ti, orgulloso diciendo tú eres mía. Tú lo sabes, baby, baby, yeah. Cuando tú me llenas cuerpo besos, esa sensación tú no la ves, pero que me llena con exceso más y más y más. Yo soy tu VIP, tu parte.
Ay ne güzel bak masa örtüm.
Maydanoz doğradım bahçemden.
Köfteleri annem yuvarladı.
Ha öyle seni dinliyorum.
Annemin köftesi benimkinden daha güzel.
Ya.
Twee spor yapıyoruz.
Dide bu da bağıracak biraz sonra. Bir dide, dide.
En, twee. O yana bu yana dönüyor ya.
<laughs> Evet ya.
Spor yapıyoruz.
Büyüdü, büyüdü.
En, twee.
Büyüdü.
Abigay, abigay.
Gitili, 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 gitili.
Abigay. Gıdıla gıdıla gıdıla. <laughs> Dönmeye bak dönmeye.
Oturacak Hasan. Daha iyi. Öyle bebek değil daha benim oğlum. Benim oğlum bebek bana gelecek, bana gelecek.
Ha geliyor vallahi. Geliyor geliyor geliyor.
Anneanneye gelecekmiş benim oğlum.
Vallahi geliyor.
Anneanneye gelecekmiş ama.
Abigay abigay.
Ya benim oğlum anneanneye gelecekmiş ama.
Montunu ver de biraz çekilelim.
Olmaz. Benim oğlum ona. Vermeyiz değil mi? Ya. Bunu bırakalım bir yerlerine.
Tuttuğu yeri koparıyor ha.
İnceliyor, bakıyor.
Yasminler de geldi.
Aralarına. Met al die speelgoed.
En daarna zo, hop, hop, hop.
Oh, geef maar, dankjewel. Bitmişti. Ne güzel yapıyor değil mi?
Gitmiyorsun.
<laughs> Okay. Yemeğimiz bitti. Öyle masada oturuyoruz, keyif yapıyoruz. Diz diz diz. Ekran zor duruyor.
Birinci değil ki bu, üçüncü bu.
Bu kaçıncı kamera bilmiyorum baba.
Ha. Üçüncü.
Nog meer.
Üçüncü mü? Üçüncü kamera.
Ona ayak koysana ayak.
Ayağı da var. Babam şey diyor, kamera kırılmıyor mu diye.
Her tarafı bantlı.
Siz kamerayı görebilseniz ekranı plak bantla şeyle bantla yapıştırmış.
Ne bu?
Şey. Vidaları düşüyor baba arka taraftan.
Bantlamış yani.
Evet, bantladım.
Dört vidayı açtı, sıkıştırdı.
Demek arada bir açıp oraya bakmak lazım yani
He?
Gördün ya
İşte hoşuna gitmediğinde öyle yapıyor
temizlemek lazım.
nasıl yapıldığını gördün.
işte.
Ne o?
Yumrukluyor öyle.
Ya.
Uykusu var.
Bulaşık
Uykum var ya, gel.
Bulaşık makinesi.
Saat 7.30, 19.26 ve ben Mete'yi uyuttum da Babyphone'un şarjı bitti. O yüzden ben bunu et. Et et. Teyzem gidiyor. Annemler de gitti. Teyzem de gitti. Biz şimdi oturuyoruz. Mert ve Melisa yatacak şimdi.
Vakantie de mi 8'de yatıyor?
Evet, ben hep 8'de, evet. Tatilde olsa. Hatta tatil diye zaten 8'de yatıyorlar. Normalde 7.30'da yatıyorlar.
Zo.
Evet.
Hello.
Kapalı ya. Öyle diyorsun ama bak sabah 7'ye kadar deliksiz uyuyorlar ama.
Dat is wel fijn.
Yani ihtiyaçları var.
Fijn, Klaar.
O yüzden.
Ja.
Nooit trouwen.
Mert, evet, Mert hiçbir zaman evlenip beni bırakmayacakmış. Hep benim yanımda duracakmış. <laughs> Ben de İlhan'a diyorum işte bunu dedi ya, ilk herhalde Mert gidecek.
<laughs> Maar als ik jou te groot ben, ga ik altijd bij jou blijven.
Okey, bak.
En bij papi.
Tamam.
Afgesproken.
Anne, ik weet niet of ik ga trouwen.
Ja? Oké.
Ik weet het niet.
Nee, ik ook niet.
En kijk je wel, ik heb een grappig trucje.
Ik kan nog Nee?
Nee? Ik kan nog gewoon 30 jaar wachten.
En
En kijk, ik heb dit en deze truc heb ik.
Dat is een goed idee.
Gewoon niet trouwen, nee.
Ik ga.
Blijf bij ons.
Hè?
Met bij ons blijven.
Ik ga.
Duyuyor musun? Baba zegt niet trouwen, bij ons blijven.
Ik ga nooit
Bij ons blijven wonen.
Ik weet het niet.
bij jou blijven.
Turşularını
Ik
Ja, dat
kuracağız.
kan nog 30 jaar wachten totdat ik
is ook altijd bij mij, tamam.
En bij jou blijven.
kan kiezen.
Tamam aşkım. Yerim seni.
Altijd bij je.
İyi. Bize bakarlar.
Het meeste.
<laughs>
Hey papi.
Mert'le Mete'yi futbol için kullanacağım. Melis'i de
Oh ja.
Ne için kullanacaksın?
bilmem ne için.
Nasıl kullanıyorsun öyle?
Hem para kazanırlar.
Ik ga nog voetballen.
Hey Allah.
Mami, ik ga nog voetballen.
Ben eğiteceğim onları. Sonra karşılığı olarak.
Ik ga nog voetballen.
Bak. İkisi de futbolla ilgili olmayacak.
Oh. Oh.
Görmüyor musun çocuk sürekli futbol?
Sen çok istediğin için olmayacak. Öyle oluyor genelde.
Ne? Mert heel graag voetbal, toch?
Ik wil op pianoles.
Çocukları kendi hayallerin için kullanamazsın.
Anne. Anne.
Maar als jij bij voetbal shot, ga ik bij bal meteen op je gezicht gooien.
İşte ben kendi hayallerimi yaşamadım. Kendi hayallerimi çocukların hayali olarak gerçekleştirmeye çalışıyorum.
Ama ne, das nicht işte olmaz öyle. Çok sağlıklı.
Baba.
İstemedikleri sürece sıkıntı yok.
Parenting 101.
Baba. En morgen, ik wil dat je piano koopt.
Begint hij bij lang.
Tamam, alırım.
En 10 plus 20.
10 plus 10. Goed zo. 15 plus 15.
Dat kan ik niet.
Oeh. <laughs> Kıyamam.
30.
Ja, goed zo.
Nee, Liz, ik moest het uitrekenen.
Nee. Even kijken.
Mert als je zegt dat kan ik niet, dan zegt ze.
11 plus 2.
13.
Goed zo.
Ja.
18 plus 2.
18 plus 2, 20.
Goed zo. Ama yine iyi biliyorsun ama.
En dan 18 plus.
25 plus 2.
Kijk, ik ben niet gewend aan die woordjes, maar het is 27.
Ja, 27. Goed zo. Aferin sana. 99 plus 1.
100.
Ja, goed zo.
Ja. 115 plus 31. 115 plus 31. Doe.
146.
Goed zo. 160 plus 55.
Makkie.
Ja.
215.
Goed zo.
Nu maar, nu maar. Vind je dat moeilijk?
10 plus 12.
Ik kijk want ik het makkelijk vind.
Om de beurt.
22.
Goed zo.
Aferin Mert'e.
Ik heb minder de 40.
Onze beurt. Onze beurt.
En nu ik.
45 plus 75.
120.
Goed zo.
Bahçeyi toparlayıp ondan sonra ben montaja oturacağım. Melis ve Mert de şimdi yukarı çıktılar. Yatacaklar. Buralarda toplanacak oyuncaklar yerde. Bugünlük de bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.